Seni köşeye sıkıştırdım Afton. Ha, öyle san sen. Bu fabrikada kaç yıldır çalıştığımı sanıyorsun? Sen bu fabrikada çalışmadın. Benim animatronik arkadaşlarımı patlattın. Yok ettin. Ve sıra bende. Ben de seni yok edeceğim Afton. Sen öyle san. Sen öyle san. Aa, bir ses mi geldi? Aa, seni almak, ne yapıyorsun? Ha, akma. Ya pardon, ayıp oluyor ama. Aa, ne yapıyorsun? Aa, pardon. Ha ha, onu öldürebilirsin ama beni asla öldüremezsin. Bunu unutma küçük kesi. Aa. Aa. Gel buraya. Aa, hayır hayır. Oh, ondan kurtuldum. Aa, kurtulamadım Bay Afton. Nerede o? Aa, bir şey beni. Aa. Oh, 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 sonunda Afton'dan kurtuldum. Teslim ol yoksa seni yok ederiz. Ha, siz mi yok edeceksiniz? Arkadaşlar, size sesleniyorum izleyiciler. Bu serinin ilk bölümünü kayda alıp en sonki bölümünü, yani şimdiki bölümünü, şu an sona erecek bölümünü önce sonrası edit yapabilir misiniz? Ne diyorsun be pot? Bay bay pot.
Son geldi demiştim. Ah. Ah. Hala yaşıyor olabilirim ama sonra ev başka bir yere ev, hatta direkt Afton'un adamları kalıntıyı keşfedip eğer kalıntıyı elde ederse artık eşit güçte oluruz. Yani o yüzden kendimi imha etmenin yollarını bulmalıyım. Hoşçakalın. Sonunda buldum. O yolu buldum, kendimi nasıl imha edeceğimi. Hoşça kal dünya. Sonrası böyle başladı, böyle bitti. Edit yaparsanız sevinirim. Bay bay. Dun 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 dun. Dü dü dün dü dü dün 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 dü dü dün dü dü dün dü dü dün. Ve işte Golden Freddy böyle robot tarihine geçti. Vay be. Gerçekten çok iyi bir hikayeymiş. Gerçekten. Neyse. İşte böyle tarihe geçti, değil mi? Din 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 din. Hey sen. O kadar video yaptım. Abone olmadın mı? İzleyiciler. Like atmadın mı? Bari hey dostum. Bari abone ol. 400 abone olmalıyız. 400 abone olduğumuzda özel bir sürprizim var. Ve bu serinin son bölümüydü. Yani artık Melon Playground vs FNAF 1 gelmeyebilir. Tabii siz yorumlarda abi gelsin gelsin lütfen bitme derseniz belki gelir. Sonrası böyle başladı böyle bitti. Edit yapmayı unutmayın beyler. Hoşçakalın.